yeh un dinon ki baat hai.
Sanjay'ın bana iki saatte öğretemediğini bana iki dakikada öğrettin Naina. Vay be Naina. Naina, bana şans dile. Bunu her gün yap. Aslında birinci olabilmek benim için çok önemli.
Arjun, artık babanın itibarı söz konusu. Öyle ya da böyle bu sene okulda birinci olmalısın. Ve o kibirli Sameer'e gününü göstermelisin. Sen ondan çok daha yeteneklisin.
Naina? Ne oldu?
Aa, aa, sen?
Evet. Ne yapıyordun?
Hi, hi, hiçbir şey, çalışıyordum sadece.
Çalışmak mı?
Evet.
Bu zamana kadar çok zeki insan gördüm. Ama kitabı tersten okuyan tek kişisin. <laughs> Ne oldu? Söyle, bir şeye mi sıkıldın? Bana söyleyebilirsin.
Ee,
Belki yardımcı olurum.
e, şey amca ben... Benim cidden kafam çok karışık.
Genç bir kızsın ve kafan karışık, öyle mi? Bu çok ciddi bir durum. Hı? Otur. Şimdi anlat. Ne oldu? <clears throat>
Kimseye söylemeyeceksin değil mi? Üstüne yemin et.
Yemin ederim. Hadi söyle.
Amca, oylama yoluyla birinciyi seçmek için bir yarışma var. Benim sınıfıma yeni kabul edilen çocuk Sameer, benim kardeşim Arjun'a karşı yarışıyor.
Hı hı. Yani ne olmuş? Söylesene, bu ikisi için neden endişelisin böyle?
Amca çünkü Sameer'e ders konusunda yardım edeceğime söz verdim. Ve eğer Sameer kazanırsa benim sayemde birinci olacak. Eğer Arjun'a derslerinde yardım etmezsem de Arjun'un ve babamın kalbi çok kırılır. Sözümü çiğneyemem amca.
Hmm. Gerçekten de büyük bir ikilem. Şuraya bak. Lord Krishna yıllar önce demiş ki, çalışmak ibadettir. Bunu unutma. Sameer'in senden öğrendikleri onun görevidir. Arjun'un hazırlanması onun görevidir. Yani öğrenciler aynı öğretmenden ders alır, notları farklı olur. Öğretmek güzeldir, iyiliktir. Sameer'e ne öğretirsen öğret, sonuç ona bağlı. Anladın mı beni? Hı?
Amca, sen harikasın.
<laughs> Her zaman mutlu ol. Sana yakışıyor. Hı?
Arjun, artık babanın itibarı söz konusu. Öyle ya da böyle bu sene okulda birinci olmalısın. O kibirli Sameer'e gününü göstermelisin. Sen, sen daha yeteneklisin. Onu derste ve sporda geçip okul birincisi olmalısın.
Kardeşim, hazırlıkları nasıl gidiyor?
Neden soruyorsun? Gayet iyi biliyorsun değil mi? Senin kadar iyi olmayabilirim ama diğerlerinden iyiyim. Gerçekten çok çalışıyorum. Benim için endişelenme.
Endişelenmiyorum. İyi yaptığını biliyorum ve daha da iyi yapacaksın.
Cidden mi?
Kesinlikle. Her zaman olduğu gibi amcamın tavsiyesi bana doğru olanı gösterdi. Onlara rehberlik edecek kişilere sahip insanlar gerçekten çok şanslı. Döviz birimleri etkinliğine göre piyasadaki ham maddeler...
Şey, e, birisleri, o da ne demek?
E, hayır, öyle değil. Döviz birimleri.
O ne demek?
E, şey, yani döviz para demek. Birimlerse e, nasıl açıklayabilirim bunu?
Peki.
Ha evet, cebindeki kağıtlardan çıkart.
Şey, e, sorduğum her soru için benden para mı alacaksın?
Şimdi bu kağıdın değerini söyle.
Naina? Değeri üzerinde yazıyor on rupi. Görmüyor musun?
Hı, haklısın. Ee, şimdi farz et ki bu yeni kitap geçen seneye kadar on rupiye alınabiliyordu. Ama bu sene aynı kitabı almak için on iki rupi vermek gerekiyor yani.
Kitabın fiyatı arttırılmış, bu basit.
Evet, yani kitabın fiyatı mı arttı yoksa paranın değeri mi düşmüş oldu?
Oo, değeri düşmüş oluyor, öyle değil mi?
Evet, dolayısıyla bu döviz birim değerinin arttığını veya azaldığını gösterir.
Vay be. Enflasyon oranından mı bahsediyorsun?
Evet.
Vay be Naina. Sen çok iyisin. Karmaşık bir şeyi bana çok basit anlattın. Vay, çok şanslıyım. Neden biliyor musun? Çünkü seninle çalışma fırsatım var. Oh. Üzgünüm.
Nena, bugünkü çalışmamız bitti mi?
İşte burada diyor ki...
Alıştırma yapmalıyım da.
Ama hala iki bölüm daha var ve sınavlar çok yaklaştı.
Evet evet biliyorum. Buldum. Bu akşam evime gel. Ha? Orada çalışabiliriz. Hem sana kola ısmarlarım, söz veriyorum.
Bu akşam senin evinde değil mi?
Evet, akşam benim evimde. Merak etme, ev karanlık değil, bir sürü lambam var.
Bu yaşta kızlar ve erkekler her zaman her yerde buluşurlar ve arkadaş da olabilirler. Ama bugünlerde bir kızın bir erkeğin evine gitmesi düşman bölgesine girmek gibidir. Bugünlerde normal olsa da o zamanlar kimin ne söyleyeceğini bilemezdiniz.
Eğer sorun varsa ben sana gelebilirim.
Aa, hayır, şey... E, biz burada buluşabiliriz. Ekstra sınıflar yapıldığından beri akşamları açık oluyor zaten. Burada buluşuruz, olur mu?
Tamam, peki. Akşam beş buçuk olsun.
Tamam.
Tamam mı? Tamam. Görüşürüz.
<laughs> Buluşmak ve ders çalışmak için saat belirlemek. O zamanlar böyle flört ediliyordu işte. Buluşmadan sonra bizi bir dönüm noktası beklediğini kim bilebilirdi ki? Sadece hayallerimde olur sanıyordum.
Şimdi sırada işle ilgili haberler. Öncelikle bütçe analizleri. Döviz değerleri yükselişte. Ekonomi Bakanı Madhu Dandavate, bütçe toplantısı sırasında hükümet merkezinin kaybını açıkladı. Kaybın beklenilenden daha düşük oluşu, daha öncesinde analistler tarafından tahmin edilmişti.
Nina, dinle. Prime Rock Raj Kapoor Festivali akşam televizyonda olacakmış. İzleyeceksin değil mi?
Hayır olmaz. Çalışmam gerek. Ee, ekstra dersler için akşam okula gideceğim.
Ne çok çalışıyorsun sen. Tüm gün çalıştın zaten. Çalışmayı neden bu kadar seviyorsun bakayım?
Şu anda çalışmayı seviyorum. Sen de çalışmalısın. Yoksa yine düşük not alacaksın. Ve iyice kötü olacaksın.
Evet, haklısın. Tamam, ek derslere ben de geliyorum.
Hayır. Ee, yani sen benimle gelemezsin. Çünkü e, çünkü daha hiç çalışmadın. Ve eğer sınıfa gelirsen e, e, makaleye hazır olmalısın. Öğretmen sana bunları soracak. Ona ne diyeceksin?
<laughs> Her neyse, burada çalışmakla ek derslere gitmek arasında zaten bir fark yok değil mi?
Düşünsene.
O zaman devam et.
Heh.
Benim için de çalış.
Bir çocuğun yanına giderken ne giymeliyim ki? O zamanlar bile bu zor bir soruydu. Şimdiki kızlar dolaplarındaki onca güzel kıyafetlerin içinden bile seçim yapamıyor. Ve bense dört kıyafetim arasından bile seçim yapamıyordum.
Dinle.
Hmm.
Hep şu işinle meşgulsün. Sana bir şey söylüyorum. Biliyor musun? Tüm zamanların en büyük enflasyonu var. Bak, beş limonu bir rupiye aldık. Limon yemeyi bırakalım mı? Ha? Ve soğan. Soğan fakirlerin genel yemeğidir. Kilosunu üç rupi yapmışlar. Yemek yemeyi mi bırakacağız artık? Biliyor musun? Her ayın yirmi ikisinde param bitiyor.
Para istediğini neden söylemiyorsun? Hı? Cüzdanımı al.
Um,
Bayağı dürüstsün. Hı? Aksine bugünlerde kadınlar kocalarının cüzdanından habersizce alıyor.
aslında zaten biraz para aldım.
<laughs>
Naina? Süslenip nereye gidiyorsun?
Ee, aslında teyze sana ekstra derslerden bahsetmiştim. Şimdi okula gidiyorum.
Görebiliyorum ama neden süslendin? Üstündekini festival için almıştın. Özel bir günde miyiz?
A, a, hayır teyze, standart şeyler işte.
Standart demek ha? Güzel kıyafetler giymişsin ve biz bir yere gidecek olsak. Teyzeciğim, hiç güzel kıyafetim yok, böyle giydim. Git ve normal şeyler giy.
Bırak gitsin, çok güzel görünüyor. Bırak gitsin.
Güzel göründüğünü ben de görebiliyorum ama halası onu böyle görürse beni mahveder. Ne söyleyeceğini biliyor musun?
Al işte bela. Bu kız kimin için böyle süslendi he? Gerçekten ona bakıyor musun? Ona kötü alışkanlık mı kazandırıyorsun yoksa?
Naina nasıl tepki vereceğini biliyorsun. Lütfen git ve değiştir üstünü. Hadi.
Aa tanrım, kahretsin. Bütün zemini ıslatmışsın. Şuna bak, bir su tankeri elli rupi biliyor musun? Ve siz etrafa döküyorsunuz.
Artık kullandığım suyu da mı dert ediyorsun? Motoru yıkamak için komşulara mı yalvarayım yani?
Ah, haklısın. Neden birine yalvarasın ki, değil mi? Büyük kardeşin hala sana yardım için burada. Bunu kim temizleyecek şimdi?
Üstüme böyle gelemezsin. Naina bunları temizler.
A, ama baba, okula gidip ekstra derslere girmem gerekiyor benim.
on beş dakikanı burada harcarsan hiçbir şey kaybetmezsin. Yerleri temizlememi mi istiyorsun?
Hayır baba, ben yapacağım.
Ben yapacağım. Naina, bütün evi temizleyeceksin ama kim bilir insanların kalplerini nasıl temizleyeceksin?
Tanrım. Sanki bütün aileyi o yönetiyormuş gibi davranmıyor mu? Sen neye bakıyorsun öyle? Temizlemeye başlasana. Babam böyle istedi, hadi.
Sameer! Kız ortalarda yok. Kardeşim gelmeyecek.
Saat beş buçuk. Şimdi geliyor olmalı.
Sameer, yoksa Naina bizi kandırmış olmasın?
Sameer, bu kız bilerek gelmemiş olabilir mi?
Neden?
Bak, kızın kardeşi birinci olmak için seninle rekabet içinde. Yani kardeşi birinci olsun diye seni kandırmış olabilir.
Hmm.
Hayır. Zannetmiyorum. Naina öyle biri değil.
Onunla bir kez konuşabilseydim. Sizde numarası var mı? Arayıp sormam lazım.
Naina'nın numarası mı? Hangi aptalda onun numarası olur ki?
Numara bende var ama ben aptal değilim.
Naina'nın numarası mı?
Babasının numarası.
Evet, aynı evde kalıyorlardır.
Ne fark eder ki? Hadi gidelim.
Hadi gidip arayalım.
Hadi.
Bu nedir Naina? Ne yapıyorsun? Bütün verandayı temizlemişsin.
Kardeşim, teyzem verandayı temizlememi söyledi.
Oo.
Kardeşim, saat kaç?
Evet. Saat? Saat altı.
Cidden mi?
Ne oldu?
Saat altı mı?
Evet.
Ah.
Ne oldu?
Ekstra dersler için okula gitmeliyim.
Anladım. Dinle.
Heh.
Kıyafetlerini değiştir. Bunun için de güzel gözükmüyorsun.
Gerçekten mi?
Evet.
İyi değil miyim?
Pek değil doğrusu. Git ve değiştir.
Hı.
Naina.
Hı?
Buradaki kovayı ve süpürgeyi kim alacak?
Ben.
Merhaba, kimsiniz?
Alo. Naina evde mi? Ben onun okuldan arkadaşıyım.
Naina ile konuşmak istiyor. Naina abla, telefon sana.
O kim Pralay?
Sesi erkek gibi olan bir kız sanırım.
Ver bana. Alo?
A- Alo, Naina. Benim ben, Sameer.
S -S -S Sameer? <clears throat> Alo? Ee, özür dilerim. Biraz geciktim ama geliyorum, tamam mı? Ee, sen test kitabını aldın mı?
Evet.
Sen e, on ikinci bölümü oku. Gelip açıklayacağım. Sameer, on beş dakika içinde geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Ne yaptın, konuşabildin mi?
on beş dakika içinde geliyormuş.
Aynı renk. Ne yapıyorsun? Dur, bu nasıl sürmek böyle?
Aa, üzgünüm. Aa, özür dilerim.
Sorun değil.
Aa, ben gidip park edeyim o zaman.
Tamam.
Sameer sırf hayal kuruyorum diye az daha yaralanıyordu. Ama bu tür şeyler affedilebilir sanırım. Sonuçta ilk defa aşık oluyorum. Belki de bu tür rüyalardan sıyrılabilmek için sadece
Naina,
birinin sizi uyandırması gerekiyordur. Ba- baba, neden buradasın?
benimle gel.
Baba...
Sameer.
Naina'nın babası burada ne arıyor?
Çok sinirli gözüküyor Sameer. Buradan gitmeliyiz bence dostum.
Hadi hadi.
Hadi, hadi.
Evet, hadi gidelim.
Ee, bırakın gelsin. Artık hiç kimseden korkum yok.
Gidelim. Gidelim hadi.
Bunda biz gidiyoruz.
Benim kızımla ders mi çalışacaktınız? Bu da kim?
Ben, ben gidiyorum. Ben sadece burada duruyordum, gidiyorum.
Şey...
Şey de ne demek? Ne düşünüyordun ki? Naina'nın bir işe yaramaza bir şeyler öğreteceğini mi? Yoksa çok mu yeteneklisin? Sen sadece zengin olduğundan zeki gibi davranıyorsun. Naina okuldaki en iyi kız. Kendi halinde. Ve o çok masum olduğu için ona kur yaptın.
Hiçbir şey yapmadım.
Sessiz ol.
Sadece ondan rica etmiştim.
Yalancılık yapma. Konuş. O seni buna zorladı değil mi? Naina, ailene ve kardeşine ihanet etmemen gerekir. Naina konuş. Onun bir serseri olduğunu söyle, konuş. Bırak bir şey öğretmeyi, onun gibi biriyle konuşmamalısın. Naina, onunla çalışacak mıydın?
Hayır baba.